Haddesena Musa ibn İsmail kâle haddesena Ebu Avanete an Hilal'in an Urvete an Aişete radıyallahu anha. Hazreti Ayşe validemizin pek çok hadisi şerifini kız kardeşi Esma'nın oğlu Urve bize naklediyor. Kalet şöyle anlatıyor Hazreti Ayşe validemiz. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi maradihillezî lem yekum minhu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iyileşmediği, bir daha ayağa kalkmadığı hastalığında, hastalığı esnasında şöyle buyurmuştu. La'anallahul yehude ve nasara. Allah Yahudi ve Hristiyanlara lanet eylesin. İttehazû kubûr enbiyaihim mesacid. Onlar peygamberlerinin kabirlerini mescit edindiler. Levlâ zâlike ubrize kabruhu. Eğer böyle olmasaydı kabri daha şaşalı, daha ihtişamlı, daha farklı olurdu. Gayrennehu haşiye ev huşiye en yutteheze mesciden. Sevgili Peygamberimiz kabrinin mescit olarak kabul edilmesini, yani kabrin etrafından böyle tavaf edilmesini ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabrine gösterilmesi gerekenden daha fazla saygı gösterilmesinden korkuyordu, çekiniyordu. Yani Cenab-ı Hakk'ı seviyoruz. Cenab-ı Hakk'ı tazim ediyoruz. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi severken, hürmet gösterirken bir peygambere layık hürmeti göstermek mecburiyetindeyiz. Olduğundan fazla aşırı derecede e, tazim gösterilmesi giderek Yahudilerin e, Üzeyir Allah'ın oğlu demeleri gibi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Hristiyanların Allah'ın oğlu demeleri gibi yanlış, batıl, asılsız bir çizgiye bizi götürebilir. Bu sebepledir ki canlı resimlerin sürekli gündemde tutulması, asılması, ona bakılması, heykellerin yaygınlaşması giderek tapınmaya doğru insanları götürmektedir. Allah'tan başka hiç kimseye Cenab-ı Hakk'a gösterilecek tazim gösterilmemelidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu manada Yahudi ve Hristiyanların aşırı davranmalarını burada tenkit etmektedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim "Kul ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum." De ki ey Habibim, ey ehli kitap, ey Yahudiler ve Hristiyanlar, Allah'ın dininde aşırı gitmeyin.
Aşırılık ne demektir? İzin verilmeyen bir takım şeyleri nispet etmek demektir. Olduğundan çok çok farklı büyütmek demektir. Bir kimseye e, caiz olmayan bir takım ifadeleri kullanmak demektir. E zaman zaman bu cins ifadeler aşırı sevgiden veya bilgisizlikten kaynaklanmakta. Mesela Kur'an-ı Kerim'de geçen Lat, Menat, Uzza putları İslam tarihinde, tarihte yaşamış muhterem şahsiyetlerdi. Yani gerçekten Allah'ın salih kullarıydı. Ama insanlar ya bu Allah'ın salih kullarını anmaya devam ettiler. Evet, Allah'ın salih kulları anılmalıdır. Dua ile yad edilmelidir. Menakıbı, özellikleri zikredilmelidir. Ama dediler ki gelecek nesiller unutur. Şöyle bir heykel yapsak dediler. Önce taştan ve benzeri e, ağaçtan, değişik maddelerden, metallerden heykellerle onları ebedileştirmek istediler. Dolayısıyla Allah'ın salih kulları olan Lat, Menat, Uzza put oldu. Aşırı hürmet, aşırı saygı, aşırı tazim, ölçüsüz davranışlara insanı sürüklemektedir. İslam her konuda, ama her konuda, ibadette, günlük hayatta, eğitim hayatında ölçülü, ilkeli, prensipli, ılımlı, uyumlu ve orta yolu takip etmeyi emretmektedir. Hoşgörülü bir dinin, müsamahakar bir dinin mensuplarıyız ve bu din, tevhid dini hiçbir aşırılığı kabul etmeyecektir. Ne cimrilik vardır, ne savurganlık vardır. Tevazuun aşırısı zillettir, vakarın aşırı, aşırılığı kibir ve gururdur. Dolayısıyla en güzel özellikler aşırı olduğu takdirde, yersiz, gereksiz, lüzumsuz olduğu takdirde istenilmeyen neticeler ortaya çıkacaktır. وَاَنْ Hilal'in kal kennani Urve ibn Zübeyir ve lem yulet li. Hilal bu hadisi rivayet eden Hilal diyor ki Urve, e, üstadım Urve bana künye verdi. Halbuki henüz benim çocuğum dünyaya gelmemişti. Dolayısıyla henüz Evlenmeyen bir kimsenin künye kullanması caizdir. Bu ne demektir? Herhalde burada künye kola, kola takılan künye değildir. Bir erkeğin böyle koluna künye takması mekruhtur. Giderek giderek bir e, karşı cinse benzemeye vesile olabilir. Koluna külle, künye takanlar, gerdanlık takanlar, kulaklarına küpe takanlar e, cinsiyet noktasında demek ki tam henüz tatmin olmamışlar demektir. Karşı cinse özen duyma hastalığı gibi psikolojik bir rahatsızlığın başlangıcıdır. Künye nedir burada? Ebu Fulan denmesidir. İlk defa Suriye'ye gittiğimizde künyeniz nedir dediler. Anlamadım dedim, künye nedir? Yani siz künye kullanmıyor musunuz dediler. Yok, yok kullanmıyoruz. Dediler ki sen Ebu Talha'sın, bu arkadaşın da mesela Ebu Üsame. Ebu Talha, yani Talha'nın babası. Yaş yirmi, henüz evlenmemişiz ama böyle bir künye. Çok sevdiğiniz bir ismin babası Ebu Bilal diyorsunuz. Ebu Halid diyorsunuz. Bu şekilde bir künye almanız güzeldir. E, bu da bir sünneti seniyeden. Sevgili Peygamberimizin künyesi Ebu'l Kasım'dır. Sahabe-i kiramın burada ravi rivayetlerde hepsinin künyeleri bulunmaktadır. Burada Hilal diyor ki Urvet İbni Zübeyir bana künye verdi. Beni künyelendirdi. Halbuki henüz daha ben evlenmemiştim. Çocuğum da yoktu.